I really like it because uh, I moved from Russia and uh, actually near my home there is no um, bike road, uh, bike way. So I really like it because uh, quality of, of the road and uh, views which I can see from this road. I really enjoy the time on bicycle on this road.
Ben değişik hani illerde, değişik yerlerde bulunmam dolayısıyla İzmir'i diğer yerlerle mukayese ettiğim zaman hakikaten İzmir e, bisiklet kullananlar için trafiğe katılmadan hemen hemen bütün e, koy boyunca her yerde kullanılabileceği şekilde olmasından İzmir'i seven birisi olarak hakikaten de e, gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum en azından belediye başkanımıza her yerde bu bisiklet tamam yollarını tamamladığı için.
Gerçekten çok iyi bir hizmet. Tabii tamamlanması gereken yerler var. Onlarda çalıştığını görüyorum. Biz e, bisiklet severler ve spor, sporla uğraşanlar ya da keyif olarak sürenler bu işten çok memnun.